Arkadaşlarım merhaba. Çemberde uzunluk testlerinin çözümlerine başlıyoruz. Birinci testimizin birinci sorusuyla başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda bir yarım çember verilmiş. Merkezimiz O. B noktasında teğet olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu teğetlik tabii ki bizim için önemli. Niye? Merkezden gelen kirişimiz ya da bir doğru arkadaşlar teğet noktasında ne olacak? Dik olacak. Burada dik üçgen oluştu. O, B, C dik üçgeni 3, 4. Arkadaşlarım şuradaki hipotenüsümüz kaç olacak? 5. Bize DC uzunluğu soruluyor. Yani şuradan şuraya kadar. Peki arkadaşlarım OD yarıçap. OB yarıçap olduğu için buraya 4 diyebiliriz. Hipotenüs yani OC 5 olduğu için bize DC kaç kalır? 1 kalır. İkinci sorumuzdayız arkadaşlar. O merkezi yine yarım çember verilmiş. OC 8, OE 10. OE'nin bir özelliği var arkadaşlar. Yarıçap olduğu için bakın OB de yarıçap. O zaman burası da 10. Burası arkadaşlarım bir dikdörtgen olduğu için dik. 8, 10 hangi üçgen vardı? 6, 8, 10. O zaman OA'da kaç oldu arkadaşlar? 6 oldu. Şimdi bize neresi soruluyor? DA. Şimdi DO uzunluğu yarıçap olduğu için 10 olması lazım. O zaman DA'ya da kaç kaldı? 4 kaldı. Üçüncü sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi burada yine bir çemberimiz var arkadaşlar. Çemberde C açısı çevre açı ve çapı görüyor. Çevre açı çapı gördüğü zaman kaç dereceydi? 90 derece. Burada 18 24 üçgeni var. Acaba bu bir özel üçgen mi arkadaşlar? Sadeleştirme yapıyorum. Mesela arkadaşlar kaça bölelim? İkisi de 3'e bölünüyor. O zaman 6, 3'e böldüğümüz zaman 8. Yani 6, 8, 10 üçgeni. Ben burayı 3 ile sadeleştirdiğim için buranın gerçek uzunluğu kaç olacak? 30 olacak. O zaman yarıçapımız kaç olacak? 15, 15. Bize neresi soruluyor? OA yani yarıçapımız soruluyor. Dördüncü sorumuzun çözümüyle devam edelim. Burada bize bir tane çevre açı verilmiş 45 derece. Çevre açının görmüş olduğu şuradaki yay kaç derece olacak? 90 derece. Burada bir merkez açımız var. Merkez açı 90 derecelik yayı görüyor. O zaman burası 90 derece olacak. Çünkü neydi arkadaşlar? Merkez açı gördüğü yayla aynı ölçüye sahipti. OC yarıçap 4 olduğu için OA'da yarıçap 4. İkizkenar dik üçgende 4, 4, 4 kök 2 oluyordu. O zaman AC'yi de bize sorduğu için 4 kök 2 diyebiliriz. Beşinci sorudayız. Beşinci soruda AC bize çap olarak verilmiş. O zaman burada çevre açı çapı gördüğü için 90 derece. Çevre açı çapı gördüğü için 90 derece. 3, 4 kaç üçgeni var? 5. Bize burada hangi uzunluğu soruyor? BC uzunluğunu soruyor. BC uzunluğu x dersek dik üçgende Pisagor bağıntısını uygulayabiliriz.
Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamıydı. O zaman buradan hemen işlemlerimizi yapalım. 25 x kare artı 20. 20'yi diğer tarafa gönderdik mi? X kare kaç çıktı buradan? 5. X de o zaman ne olur? Her iki tarafın kökünü alırsak kök 5 olur. O zaman cevabımız Deniz. Altıncı sorumuzun çözümüne devam edelim. Yücel aşağıda hazırladığı bir otomobil firması için tasarladığı amblemi bir çember 3 çubuk ile oluşturmuştur. 2 çubuğun uzunluğu x türünden burada verilmiş. Çemberin merkezi çubukların ortak noktası, yani şurası oluyor. O zaman merkez burasıysa buralar bizim için yarıçap. O zaman yarıçaplar eşit olmak zorunda. 4x eksi 2, 2x artı 4'e eşit olmak zorunda. 2x'i bu tarafa gönderirsek burada 2x kalır. Eksi 2'yi bu tarafa gönderirsek 6 kalır. X kaç çıktı buradan? 3. Eğer x 3 ise arkadaşlar 12, 2 çıkarttık mı 10. Demek ki yarıçapımız kaç oldu? 10 oldu. Bize neyi soruyor? 3 çubuğun uzunlukları toplamı. 3 tane yarıçap demek. Bir yarıçap 10 ise 3 tanesi 30 olur. 7. sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Bir çember var, bir üçgen var. Üçgen olarak değil de şu şekilde düşünelim. Mesela B köşesinden çembere iki tane teğet kol çizilmiş. Bu kolların uzunlukları eşit olmak zorunda. C noktasından yine çemberimize iki tane teğet olacak şekilde kol çizilmiş. Bir kol 2 ise diğer kol da 2 olmak zorunda. A noktasından da yine çemberimize iki tane teğet olacak şekilde kollar çizilmiş. Bu kollar ne olmak zorunda? Eşit. Bize üçgenin çevresini soruyor. Burası 5 yaptı. Burası yazalım aslında 5. Burası 6, burası da 7. Bunları topladığımız zaman da 18 yapar. 8. sorumuzun çözümüyle devam edelim. Şimdi burada bize yine bir çember verilmiş. Çembere teğetlerimiz var. E, B, D noktaları teğetlerin değme noktalarıymış. AB uzunluğumuz 7 birim. ED yayımızın ölçüsü 140 derece. Şurası kaç dereceymiş? 140 derece. Bunu da yazalım. DB yayımızın ölçüsü, yani şuradaki onu da diğer rengimizle pembeyle gösterelim. Burası da kaç dereceymiş? 100 derece. Şimdi burada tabii ki 140 dereceyi gören bir çevre açı oluşturabiliriz şuradan. Şuradan D noktasıyla birleştirdiğimiz zaman bu kirişi, şu anda bizim burada oluşturduğumuz şu açı çevre açı oldu ve 140'ı gördüğü için burası kaç derece olacak? 70 derece. Burada da şuna dikkat edelim. C noktasından çemberimize iki tane teğet kol gönderilmiş. Bu kolların uzunlukları ne olmak zorunda? Eşit. Ve buradaki açı karşısındaki yayın açısıyla ölçüsüyle toplamı 180 olmalı. Yani burası kaç derece olmalı? 80. Çünkü karşısındaki yay 100 derece. O zaman burası 80 ikizkenarsa şuradaki üçgenimizin taban açıları birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. 80, 180'den 80 çıkarttık mı 100 kalır. O zaman 50, 50 şeklinde yazabiliriz. Şimdi buraya baktığımız zaman burada 70, 50 daha 120. O zaman buraya kaç derece kaldı? 60 derece.
A noktasından B ve E'ye teğet olacak şekilde iki kol gönderilmiş. Bu kolların uzunlukları birbirine neydi? Eşit. İkizkenarsa o zaman taban açısı burada 60 ise burası da 60. Üçgen iç açıların toplamı 180 olduğu için burası da 60. Burada ne oluştu? E, A, B eşkenar üçgeni. O zaman EB uzunluğumuz da 7 olur. 9. sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi 9. sorumuzda 3 tane çember var ve G noktasından bu çemberlere teğet kollar gönderilmiş. AG 6 ise BG de 6 olmak zorunda. Eğer BC 2 ise buraya kaç kaldı? 4. GC 4 ise GD de kaç olmak zorunda? 4 olmak zorunda. GE 5 4 daha 9 olduğu için GF'de kaç olmak zorunda? 9 olmak zorunda. Bakalım bize nereyi sormuş? GF kaç birimdir? GF'yi kaç bulduk biz? 9 bulduk. 10. sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. ABC üçgen verilmiş. BC çap. BC'nin çap olması tabii ki çok güzel oldu. Niye? Çünkü buradaki çevre açı çapı gördüğü için 90 derece. 8, 17 kaç üçgeni vardı? 8, 15, 17 üçgeni vardı. O zaman şuradaki uzunluk 15 olmalı. O zaman AD'ye kaç kaldı? 6 kaldı. Şimdi bize dikkat ederseniz DC'yi soruyor. DC o zaman yine dik üçgenimiz var. 6, 8, 10 üçgeni. O zaman DC'miz 10 oluyor. 11. sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Aşağıda giriş kısmı yarım çember. Yarım çember olduğunu hemen belirtelim. Biçimde olan bir tünelin girişine boyutları 8 ve 12 olan dikdörtgen biçiminde gergin branda yerleştirilmiş. Alt kenarı ise yerle çakışmaktadır. Tamam. Buna göre AB arasındaki uzaklık. Yani bize çapı soruyor. Şimdi burada biz şöyle bir şey yaparsak arkadaşlar çok işimize yarar. Merkezimiz bir kere yine dikdörtgenin de orta noktası olmak zorunda. Burada hemen şöyle yaptığımız zaman burada dikdörtgenin orta noktası olacağından dolayı burası 6, burası da 6 olacak. Burası 6, burası da 6 olacak. Ve ben bu köşeyle birleştirdiğim zaman burada yarıçap oluşuyor. Burası dik olduğuna göre 6, 8 kaç üçgeni? 10 üçgeni. Yarıçapımız kaç oldu? 10. AB noktaları arasındaki uzaklığı soruyor. AB çap olduğu için 10, 10 daha kaç yapacak? 20 yapacak.